Ekonomik olarak daha iyi durumda olacaksınız diye açıklamalar yapıyor. Ben de diyorum ki işte bunun neticesinde böyle bir ekonomik krizi insanlar sırtlandı, sırtına aldılar. Bu ekonomik krizi taşımaya çalışıyorlar ülkenin tüm e, yurttaşları. Bunun sonunda da işte Temmuz ayı geldiğinde ne söylenecek? İlk TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranında size bir enflasyon farkı veriyoruz. Biraz daha idare mi edin? Yıl sonuna kadar sabır mı edin? Bir iki yıl daha sabır göstermenizi mi istiyoruz diyecekler. Yoksa bir dokunuş mu yap? Aylıklarına bir miktar dokunmamız gerekiyor. Bir miktar en azından seyyanen memura bir miktar dokunmamız, memur emeklisi bir miktar dokunmamız gerekiyor diyecekler. Yoksa sadece işte sosyal medyadan her şey iyi gidiyor değil, millet kirasını ödeyemezken onlar pastırmanın tadına bakmaya devam edecek. Önemli olan bu. Ve sizce bence onlar pastırmanın tadına bakmaya devam edecektir. Ya peki nereye, nereye varır ki bu böyle? Yani her geçen gün evet hep hep konuşuyoruz. Evet her geçen gün zorlaşıyor, zorlaşıyor da bir noktada e, insanlar gerçekten de e, işin içinden çıkamayacak duruma gelecekler ki geldiler aslında. Herkes birbirine destekleşerek o ondan borç alıyor, kirasını ödüyor, o ondan borç alıyor, faturasını ödüyor. İnsanlar birbirleri arasında bildiğiniz borç artık çünkü kredi kartı falan da kullanamıyorlar. E, bankadan kredi kullanamıyorlar. Ne yapıyorlar? İşte elde iki üç kuruşu ve bildiğiniz paylaşıyorlar. Sen bana ver, ben bu taahhüte senin faturanı ödeyeyim, sen benim bilmem neyimi öde, işte ben senin bu taahhüte şunu ödeyeyim falan şeklinde dönmeye başladı evlerdeki, hanelerdeki, sokaklardaki alışveriş, komşu alışverişi. E bunu bir sonraki adımı ne? Yani insanlar o da tükenecek bir yerde çünkü. Kleiner Berlin, bonus top net şu şekilde. Türkiye'de emekli aylıklarıyla geçinmek imkansız. Emekli aylıklarının top değer kaybettiğini söylüyoruz. Emekli aylıkları değerini kaybettin, ücretler de değerini kaybetti. Sabit ücret değerini kaybetti. İnsanların sabit bir geliri var. Bakın sabit geliri var ise onun dışında başka bir şey yapmıyor. Sabit bir geliri var. Yan bir geliri yoksa bu durumda olan kişileri zorunlu ihtiyaçlarını karşılamak için kredi kartlarına ve kredilere yönelmişlerdi. Şimdi istatistiklere bakın, size söyleyeceğim şimdi. Takipteki borçlar bu sefer de krediyi çektiniz iyi güzel de bir de onun geri ödemesi var. Kredi kartı cart diye marketten çıkarken e, ödemeyi yaptınız da o paralar sizin paranız değil. Kredi borç aldığınız para üzerine de yüksek faiz. Kredi kartı sizin paranız değil. Bankanın parasını siz kullanıyorsunuz, üstünde faiz ödüyorsunuz. Şimdi önemli olan şu.
Kredi kart, kredi kartında kredi kartlarını ödeyemiyor diye takipte olan, artık takibe düşmüş kişilerin geçen yıla göre artışı yüzde iki yüz ellidir. O kredi kartında takibe düşmüş, ödemesini yapamayanların icralık olmuş, yani icralık olacak sayısı yüzde iki yüz elli bir oranında artmış. Şey yazıyor. Nasıl e, kredi kartlarıyla yüzde iki yüz elli bir böyle bir artış oldu? De insanlar çünkü zorunlu ihtiyaçlarını karşı, karşılamak için bunları yapıyor. Çoluğu var, çocuğu var, hastalanıyor, üstüne başına bir şey gerekiyor, kirası var, yolu var, okul var, masraf var. Yani insanda bu ihtiyaçları karşılamak zorunda. Bunlar zorunlu, keyfi demiyorum. Zorunlu ihtiyaçları. E şimdi takipte bir de krediler var. Kredi kartları bakın yüzde iki yüz elli bir. Kredi ama çok zor zaten şu anda her baba bir kredi çekemez. Kredilerini de çekmiş. Bu e, kredilerde de, ihtiyaç kredilerinde de artık ödeyememiş. Bir şey bitirmiş artık ödeyemiyor, bırakmış ne olursa olsun. Bunların oranı da geçen yıla göre yüzde yüz yirmi iki oranında artmış. Vay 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 vay. Of, herkes borçlu, herkes icralık yani Türkiye'de. Budur nilda şiir. on dört bin dört yüz altmış dokuz yani emekli aylığı on dört bin dört yüz altmış dokuz olmasın. yirmi beş bin lira olsun. yirmi beş bin lira emekli aylığı, başka bir yerde de çalışmaya devam ediyor. yirmi beş bin lira da oradan alıyor. elli bin lira bakın emekli olmuş yirmi beş bin lira. Ama sağlığı yerinde çalışmaya devam ediyor. Oradan da bir yirmi beş bin lira alıyor. elli bin lira eline para geçiyor. Bu kişinin kirası olmasa dahi iki tane de çocuğu varsa, çocuğunun bir tanesi üniversitede okuyorsa, şehir dışındaysa bir miktar çocuğuna para gönderecek. Çocuğunun yemesi, içmesi, masrafları, kendisinin masrafları, elektriği, suyu, telefonu, doğalgazı, zorunlu ihtiyaçları, mutfak masrafları dediğinizde bu kişiler artık yetmiyor. Top bakın dört çift bir ailenin zorunlu ihtiyaçlarını karşılamak için yetmiş bin liraya bir para lazım. E, elli bin lira cebine para giriyor. Hem yemek hem çalışıyor. elli bin lira giriyor ama en az bir yetmiş bin lira girmesi lazım. Bu durumda da kredi kartlarına yöneliyor insanlar. Ama artık bu kredi kartlarını da ödeyemiyor. Yani kredi kartlarını zaten ödeme olsa bankaları düzenleme ve denetleme kurumu bu verileri açıklıyor. Neden? Bir yıl öncesine yüzde iki yüz elli bir kredi kartında artık ödeme yapamayıp da takibe düşenlerin sayısı arttı. Yani bu neden, bu nedenle bakın söylüyorum. İş başka yere doğru gidiyor. İş nereye doğru gidiyor? Artık kredilerini ödeyemeyecek, kredi kartlarını ödeyemeyecek. Takipteki kişiler icralık olacak. E, bu sefer e, bu kişiler çalışırlarsa e, maaşlarından artık kesinti başlayacak. Tabii maaşlarını da alamayacaklar. Diyelim ki siz çalışıyorsunuz Şebnem Hanım.
Emeklisiniz, çalışıyorsunuz. Çalışırken sizin de borçlarınız varsa, çalıştığınız bir şeyle icra gittiğinde işveren onu ödemezse işveren de sorun yaşıyor. İşverenin bu sefer bankalarına bir yok koyuyorlar. Bakın, çalışan kişi icralı olduğunda işveren o icraya girip ödemezse işverene bir yok koyuyorlar o sefer. İşverenlerin de böyle bir durumda sıkıntıları var. Tabii. Yani Mehmet Şimşek'in böyle sürekli aslında e, sadece Mehmet Şimşek'in değil, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz ve hükümetin diğer yetkililerinin böyle ortaya koyup çizmeye çalıştı. İşte enflasyon düşüyor, ihracat artıyor, işte hazineye e, rezervimiz artıyor gibi böyle sürekli pozitif açıklamaları var. Hala da var bu açıklamalar. Hatta e, işte bütün bu e, siyasi yaşanan krizlere rağmen ekonominin çok da fazla etkilenmediğini, e, her şeyin yolunda olduğunu ifade ediyorlar. Ama aylardır bu enflasyon, on aydır geriliyormuş enflasyon bu. on aydır gerileyen enflasyonu vatandaş neyi hissetmiyor yani? Çünkü mesela şunu söylüyorlar. İşte boykot yapıldı ama boykot günü alışveriş yapıldı. Hatta rakamlar veriliyor daha iyi. Daha fazla satış yapıldı diye. Öyleyse tedirgin olacak hiçbir şey yok. Hükümet yetkilileri diyor ki enflasyon düşüyor. Kasamızda para var. Ee, herhangi bir olumsuz bir durumla karşı karşıya değiliz. De kardeşim, madem o kadar olumlu durumlarsa milleti niye sefalet içinde yaşatıyorsunuz? Öyleyse gereğini yerine getirip memuruna, memurun emeklisine, S S K emeklisi, Bağkur emeklisi, tarım emeklisi, çalışanlar, sabit gelirler. Öyleyse madem her şey bu kadar iyi, bu millet neden öyleyse büyük bir sıkıntı içinde? Değilsedir. Ben çıkın deyin ki değil, ekonomik şartlar, koşullar iyi değil, düzeltme işlemimizden bile yapıyoruz. Çok iyi yol. Ama bakın size başka bir veri daha vereyim. Gelirlerimiz az fakat harcama rakamlarımız çok yüksek. Çünkü her şeyin fiyatı Türkiye'de çok pahalı. Dünyada bin kilogram etin ortalama fiyatı altı dolar altmış iki sent. Türkiye'de on yedi dolar seksen bir sent. Ya bakın, biz Avrupalıya göre daha az para kazanıyoruz ama harcamalarımızı yaparken onlardan daha fazla harcıyoruz. Mesela örnek veriyorum, Almanya'da en düşük emekli aylığı işte bin euro ise ya da çalışanların en düşük aylıkları bin beş yüz euro ise bunları üstünde de en ben bin beş yüz değil. Mesela bin beş yüz euro alan birisi bin beş yüz euro karşılığında altı dolara et alıyor. Ama bizim gelirimiz, dolar karşısındaki gelirimiz asgari ücret yirmi iki bin yüz dolar.
Yani bizim gelirimiz de beş yüz seksen bir dolar. Biz de beş yüz seksen bir dolar alıyoruz ama biz on yedi dolar veriyoruz ete. Onlar bin beş yüz euro oluyor, ete altı, altı dedi, yani altı dolar veriyor. Ya da euro dolar karıştı değil mi? Yani e, bu kadar yüksek aradaki gıdada dünyada çok önde geliyoruz. Fiyatlar çok üstte, kiralar da öyle. Bakın şu anda Türkiye'deki kiralar, Amerika'daki kiraları son arkadaşımız e, Bursa'da, Kurşunlu'da daha çok mütevazidir. Bursa'da, Kurşunlu'da orta sınıf alt kesimin tatil yapacağı bir yerdir. Bursa'da Kurşunlu bilinmez. E, orada e, işte mesela sezonun bir yer kiralıyorsunuz. yüz elli bin lira, iki yüz bin lira. Amerika'da da kiraladığınızda, Amerika'da da dayalı döşeli lüks, e, sahilde bir, bir kiralıyorsunuz. Orada da bu rakamlar yıllık. Ya ama zaten bu yaz gerçekten gayet turizm açısından da çok kolay geçmeyecek. Binlerce yurt dışında yaşayan, e, değişik ülkelerde yaşayan birçok arkadaşımız var. Hani mesaj ve yorumlarda da burada gelen e, yorumlar var. Mesela geçen arkadaşıma konuşuyorum, Fransa'da yaşıyorlar. E, her sene de tatillerini Türkiye'de geçiriyorlar. E, ama diyor gelmeyeceğim yani bu sene gelmeyeceğim. Çünkü diyor ben işte onların böyle hani ekmek niyetine yedikleri croissant vardır ya, elli cent alıyorum diyor, burada elli cent ama Türkiye'de sekiz euro.